Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler için uzun ve detaylı bir video hazırladık. Lütfen videomuzu sona kadar izleyin. Öncelikle Reyhan diziden ayrılarak büyük bir hata yaptı diyorsanız ve ayrıca Narin'in Kemal'e tekrardan dönmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişiyiz görmüş olalım. Reyhan'ın bebeği doğacak mı? Emir'i perişan edecek haber ne? Narin, Kemal'e gerçekleri açıklayacak mı? Cavidan'a ne olacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan artık kararını verecek ve bebeği ne olursa olsun doğuracaktır. Doktorlar ve Melike Hanım her ne kadar da Reyhan'a bebeği aldırması için ısrar etseler de Reyhan hiçbirini dinlemeyecek ve o bebeği doğuracak. Büyük ihtimal ile Reyhan diziden ayrıldığı için doğum sırasında doktorlar bebeği kurtarırken Reyhan'ı kurtaramayacaklar. Sonuç olarak da Reyhan hayata gözlerini yumacak. Ama bu ihtimali de unutmayalım, eğer ameliyat zorlu geçerse hem Reyhan'ın hem de bebeğin ölebileceğini de söylemiş olalım. Reyhan'ın ölüm haberini duyan Emir ise buna çok üzülecek ve hayatı zindana dönecek. Emir ilk başlarda Reyhan'ın ölümünü kabullenmese de sonradan Reyhan'ın ölümünü her halükarda kabullenecek. Bebeğin ise kendisine kaldığını gören Emir ilk başlarda bebeğe karşı bir kin beslese de sonradan bebeği kabullenecek. Emir de artık bebeği için ayakta durmaya çalışacak. Cavidan'ı da daha kötü günler bekliyor, çünkü artık Cavidan'ın düşmanları gittikçe çoğaldı ve hepsi Cavidan'ın bir açığını aramaktalar. Zaten Cavidan'ın artık bütün işlerinin ters gitmesi bizlere onun çok yakında diziden ayrılacağını göstermektedir. Yani artık Cavidan için büyük bir sonun başlangıcı diyebiliriz. Narin ise Kemal'in kendisine kızdığı için bir süreliğine gerçekleri Kemal'e anlatmayacak. Daha sonradan Narin hem Masal için hem de Kemal'i kimselere vermemek için büyük bir mücadelenin içine girecek, ama onu bu yolda tehlikeler bekliyor olacak, çünkü Oya, Narin'i evden kovmak için her yolu deneyecek, ayrıca Pelin de Kemal'i elde etmeyene kadar durmayacak, ama sonuç olarak Narin bu savaşı kazanacağını belirtmiş olalım. Peki sizce bebek kurtulacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Hızır'ın Narin'e tavsiyesinin Narin üzerinde büyük etkisi oldu. Oya'nın tehditleri nedeniyle istediği hayatı yaşayamayan Narin, şimdi kendi mutluluğunu ele alacak. Bu zamana kadar Narin, katlandığı Oya'ya karşı farklı olacak. Narin artık Oya'nın istediği gibi davranmayacak. Narin sonunda doğru olanı yapmaya ve konakta kalmaya karar verdi. Narin'in köşke tekrar yerleşeceğini duyan Oya sessizce sinirlendi. Bence Oya'nın kızgın olması önemli değil, önemli olan, Narin'in konakta tekrar yaşayacağını duyan Kemal'in gözlerinin parlamasıydı. Aslında Narin'in Oya'ya boyun eğmesi gerekmiyor.
Tam tersi bile, Oya Narin ne isterse yapmalı, Narin söylediği her şeyi yapıyordu, çünkü Oya'ya bir söz vermişti. Narin Kemal'e Oya'nın ne yaptığını söylese Oya için çok kötü olur, çünkü Kemal Oya'yı asla affetmez. Masal'ın psikolojisi Narin'in eve gelmesiyle gelişmeye başlayacak, kızının sevdiği kadınla çok mutlu olduğunu gören Kemal, bir kez daha Narin'e aşık olacak. Kemal uygun zamanı bulduğunda Narin'e, yine karım olur musun? Böylece Kemal ve Narin'in mutlu sahneleri başlayacak. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Kemal, Oya'nın gerçek yüzünü görecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan'ın ağrıları daha da artacak ve Reyhan'ın durumu gün geçtikçe daha da ciddileşecek. Melike Hanım ve doktorlar bu durumdan haberdar oldukları için bebeği aldırması gerektiğini Reyhan'a söyleseler de Reyhan bebeği doğurmakta kararlı davranacak. Çünkü Reyhan, Emir'in bu acıyı yaşamasını istemeyecek ve kendi canını hiçe sayacak. Cemre de Talaz'ın anlaşmayı kabul etmemesi üzerine kendi işini kendisi bitirecektir. Cemre ilk başta Cavidan'ı tuzağa çekmek isteyecek ama bu hiç kolay olmayacak, çünkü Cavidan yine kendisinin tuzağa çekildiğini anlayacak ve geri adım atacak. Cemre de bunun üzerine Cavidan'ın bir açığını kollayacak ve dışarıya çıkmasını bekleyecek. Cavidan da dışarıya çıkınca Cemre, Cavidan'ı ortadan kaldıracaktır. Yani önümüzdeki bölümlerde Reyhan'dan sonra Cavidan'ın da diziden gideceğini söylemiş olalım. Reyhan bebeği doğurmakta kararlı olursa Reyhan bebeği doğuracak ve bebek Emir'e kalacaktır. Dizimizin ise 250. bölüme yakın stok bölümlerinin biteceği söylenmekte, yani çok yakında dizimiz sezon finali yapacaktır. Narin de Kemal ile Pelin'in birlikte olması sonucu onları çok kıskanacak. Narin ilk başlarda Pelin hakkında detaylı bir araştırma yapmasa da sonradan Pelin'in kötü biri olduğunu anlayacak ve gerçekleri ortaya çıkarmak için elinden geleni yapacak, ama Narin'in bu konuda çok dikkatli olması gerekmekte. Eğer Pelin, Narin'in kendisi hakkındaki gerçekleri bildiğini öğrenirse onu ortadan kaldırmak için her yolu deneyecektir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde Kemal, Oya'nın da gerçek yüzünü görecek ve Narin'e yaptıklarından dolayı çok üzülecek, ama daha sonradan Kemal, Narin'den özür dileyecek ve onlar da hayata Masal ile birlikte yeni bir sayfa açacaklar. Evet arkadaşlar, Yemin dizimizde sürekli olarak Reyhan ile bebeğinin başına acaba bir iş gelecek mi diye düşünmekteyiz. Aslında Reyhan ve bebeği gayet sağlıklı ve Reyhan'ın doktorunu Cavidan tuttuğu için Reyhan'ın test sonuçları da sahte. Cavidan bu şekilde Reyhan'ın işini bitireceğini zannetmekte fakat işi biten taraf Reyhan değil, Cavidan olacak. Reyhan ilerleyen bölümlerde sağlıklı bir şekilde bebeğini dünyaya getirecek, çünkü artık Cemre ile Talas faaliyete geçecek ve Cavidan'ın işini artık bitirmeleri an meselesi. Emir ise her geçen gün aşkına sahip çıkacak ve Reyhan ile bebeklerine sahip çıkacak ve Reyhan'ı sürekli koruyacak. Bunun üzerine de Cavidan Reyhan'a karşı artık eskisi gibi zarar veremeyecek. Sezon finaline yaklaşıldığı için artık Cavidan'ın ömrünün kısaldığını belirtelim.
Pelin ile Oya'nın gerçek yüzünü ise Şehriye Hanım ilerleyen bölümlerde ortaya çıkartacak ve Narin ile Kemal bu zor zamanları Erhan'da olduğu gibi yine atlatacaklar. Şehriye Hanım ilerleyen bölümlerde Pelin'den oldukça şüphelenecek ve Narin ile Kemal'in gözünü açacak. Gerçeklerin ortaya çıkmasından sonra ise Kemal, Oya'yı evden kovacak ve Narin'e karşı hata yaptığı anlayacak. Evet arkadaşlar, sonuç fikirlerimizi paylaşıyoruz. Reyhan'ın bebeği doğacak mı? Emir'i perişan edecek haber ne? Narin, Kemal'e gerçekleri açıklayacak mı? Cavidan'a ne olacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan artık kararını verecek ve bebeği ne olursa olsun doğuracaktır. Doktorlar ve Melike Hanım her ne kadar da Reyhan'a bebeği aldırması için ısrar etseler de Reyhan hiçbirini dinlemeyecek ve o bebeği doğuracak. Büyük ihtimal ile Reyhan diziden ayrıldığı için doğum sırasında doktorlar bebeği kurtarırken Reyhan'ı kurtaramayacaklar. Sonuç olarak da Reyhan hayata gözlerini yumacak ama bu ihtimali de unutmayalım, eğer ameliyat zorlu geçerse hem Reyhan'ın hem de bebeğin ölebileceğini de söylemiş olalım. Reyhan'ın ölüm haberini duyan Emir ise buna çok üzülecek ve hayatı zindana dönecek. Emir ilk başlarda Reyhan'ın ölümünü kabullenmese de sonradan Reyhan'ın ölümünü her halükarda kabullenecek. Bebeğin ise kendisine kaldığını gören Emir ilk başlarda bebeğe karşı bir kin beslese de sonradan bebeği kabullenecek. Emir de artık bebeği için ayakta durmaya çalışacak. Cavidan'ı da daha kötü günler bekliyor. Çünkü artık Cavidan'ın düşmanları gittikçe çoğaldı ve hepsi Cavidan'ın bir açığını aramaktalar. Zaten Cavidan'ın artık bütün işlerinin ters gitmesi bizlere onun çok yakında diziden ayrılacağını göstermektedir. Yani artık Cavidan için büyük bir sonun başlangıcı diyebiliriz. Narin ise Kemal'in kendisine kızdığı için bir süreliğine gerçekleri Kemal'e anlatmayacak. Daha sonradan Narin hem Masal için hem de Kemal'i kimselere vermemek için büyük bir mücadelenin içine girecek ama onu bu yolda tehlikeler bekliyor olacak. Çünkü Oya, Narin'i evden kovmak için her yolu deneyecek. Ayrıca Pelin de Kemal'i elde etmeyene kadar durmayacak ama sonuç olarak Narin bu savaşı kazanacağını belirtmiş olalım. Peki sizce bebek kurtulacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi iyi günler.